Sevgili izleyiciler, yeni yılın ilk gününden günaydın. Evet, kolay geçmedi ama Ajda'nın şarkısındaki gibi ne diyeceğiz? Yıkılmadık, ayaktayız diyeceğiz.
Ve yıkılmadığımız, <laughs> ayakta olduğumuz sağlıklı bir yıl olsun inşallah diyelim ve konumuza, konuğumuza geçelim.
Amin.
Konumuz malum zaten yılbaşı sahnelerini, kıyafetleri konuşacağız ama konuğumuzu zor tutuyoruz. Daha yayın başlamadan döndü arkasını, başladı yorumlar yapmaya.
O kim, bu kim, bu kimin diye.
Modacı efendi Muammer Ketenci bizlerle beraber.
Ay evet ya.
Muammer hoş geldin. Seni bugün zor tutacağız.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Evet, gerçekten öyle.
Hemen başladın. İlk gözüne ne çarptı bu tabloda?
Evet, evet. Ee, ne çarptı biliyor musunuz? Ee, eline kumaş alan modacıyım deyip bu kadıncağızları giydirmişler. Hepsini de maskaraya döndürmüşler. Gerçekten yani. Ben e, ki biliyorsun senelerdir Ajda Pekkan benim idolüm.
Evet.
E, Ajda Pekkan bile beni şu an e, hayal kırıklığına uğrattı. Yani bunu nasıl be- beğenip de giyer ya da böyle bir tasarımı modacı terzisine nasıl sundu?
Evet.
Onu da bilemiyorum tabii.
Biraz öyle oldu.
Çok komik duruyor çünkü Ajda bu sefer sahnede. Hiç beklediğim bir Ajda değil açıkçası.
Evet.
Evet.
Evet, yıla nasıl başlarsak öyle gidermiş. Biz de iki bin yirmi üçün ilk programına böyle eğlenceli, renkli <laughs> görüntülerle başlamak istiyoruz.
Aa.
Ve nereye gidiyoruz? Kıbrıs'a gidiyoruz. Megastar'dan tutun da süperstar'a kadar neredeyse herkes orada izleyelim.
Yılbaşıların vazgeçilmez adresi Kıbrıs'tayız. Türkiye'nin en ünlü şarkıcıları bu senede yavru vatanı mesken tuttu. Yeni yılı Kıbrıs'ta karşılayan Tarkan için konserden saatler önce otel lobisinde uzun kuyruklar oluştu. üç gecelik konaklama dahil Tarkan izlemek için doksan bir bin lira ödemeyi gözden çıkaranlar konser alanına da erkenden gitti. En heyecanlı olanlarsa çocuklardı.
Kimin konserine geldik?
Tarkan.
Seviyor musun?
Evet.
En sevdiğin şarkısını söyler misin bana?
Geçecek.
Hep beraber o zaman.
Çağlar Ökten eşi Seda Sayan'ın doğum günü içinde bir sürpriz hazırlamıştı.
Efendim bugün Türkiye'nin sultanı, benim kıymetli eşim Seda Sayan'ın doğum günü. Evet, doğum günü bugün. Kocaman bir alkış istiyorum onun için.
İkimiz de ayrı ayrı yerlerde sahne alacağımız için ben bari bugün eşimin sahnesine gideyim de doğum günümü orada kutlayayım dedim. Yarın ayrı ayrı gideceğiz yeni yıla. Allah ayırmasın.
Birlikte nice güzel yıllarımız olsun. Mutlu, mesut, huzurlu, sonsuza dek birlikte her sene bu güzel anları yaşadığımız günlerimiz olsun.
Bir gün sonrasına yılbaşı sahnesi öncesi hemen Seda Sayan'ın yanına gidiyoruz. Biz soru sormaya hazırlanırken Seda Sayan havadisleri almak için soru yağmuruna tutuyor.
Nerelere gittin buradan başka?
Ajda Pekkan'a geçeceğim. Fatih Yürek'e geçeceğim.
Nasıldı? Sen iyileşmiş mi?
Süper.
Maşallah, maşallah.
Herkesin olduğu gibi Seda Sayan'ın da gündemi E Y T.
Sizin var mı böyle bir emekli maaşı ya da Birlikte
Aa kim ben? otuz yaşındayım, daha çok küçüğüm. Yok ben ama yaş yok.
E Y T vurma.
Yaşa takılmadım.
iki bin yirmi ikide dünya evine giren Seda Sayan kafaya koymuş, Murat Boz'u da evlendirecekmiş.
Murat Boz'u evlendirmem lazım bu sene kesin. E, zamanı geldi bana göre. O da evet abla haklısın dedi. E, evlendireceğim onu.
Seda Sayan sahneye çıkmaya hazırlanırken oğlu Oğulcan Engin'le sevgilisi Miray Daner de başka bir yerde kutlamadaydı.
E, çok şekerler. Miray'ı da çok seviyorum. Çok şekerler.
Sen onu da evlendirme gibi bir düşünce olur mu?
Oğulcan'la ilgili yasağım var, ne olursunuz.
Ha yine mi?
Yasaklıyım ya. Adam şey telif e, istiyor benden.
Kıbrıs'ta sahne alan bir diğer isim de Defne Samyeli'ydi.
Uykusuz her gece bu soğuk kahvede, sabahları bazen günlerce rüyalarıma gelme diye.
Ve iddialı ol- olsanız bir türlü, olmasanız başka türlü. Ben aynaya bakıyorum, kendimi beğeniyorsam içinde giyiyorum. Ee, sadece yakışması benim için önemli. Herkesin kendine göre bir sınırları var. Ben ezelden beri dekolte giyiniyorum, onun için bir sorun yok.
Sadece sesiyle değil, mükemmel fiziğiyle de şov yaptı Defne Samyeli. Pullarla kaplı büstiyeri, büyük kısmı transparan, kalça kısmı taşlarla kaplanmış eteği ve dalgalı saçlarıyla Amazon kadınları gibiydi.
Bakmıyor elimi artık bu kaynar sular, yoruldukça kaybolur acılar.
Peki siz nasıl buldunuz Defne Samyeli'nin tarzını?
Uykusuz her gece bu soğuk kahvede, sabahları bazen günlerce rüyalarıma gelme diye. Harikasın. Uykusuz her gece.
Geçtiğimiz günlerde Defne Samyeli ile Sinan Akçıl'ın aşk yaşadığı iddia edilmişti. Bunu da sormadan ayrılmayalım Defne Samyeli'den.
<laughs> Müzik aşkı vardır. <laughs> Öyle diyelim.
Birlikte, birlikte galiba bir parça.
Aylardır çalışıyoruz. Bir parça değil, birkaç parça çalışıyoruz.
iki bin yirmi iki yılında neredeyse adını anmadan gün geçirmediğimiz hadisede yeni yılı Kıbrıs'ta karşılayanlar arasındaydı.
Ne kadar güzel kadınlar ya. Bütün güzel kadınların küçük bir alkışı var. Sen beni düşman varsaymışsın. Bana ne, bana ne beni al, beni al onu alma. Bana ne, bana ne, bana ne beni al, beni al onu alma.
Tamamı taşlarla süslü, transparan mayovari sahne kostümüyle Hadise yine iddiasını ortaya koydu.
Muammer, nerede eski yılbaşı sahneleri demek istiyoruz. Sanki sanatçılar bir rehavete kapılmış gibiler.
Evet.
Böyle yılbaşı sahnesine değil de herhangi bir yerde, herhangi bir günün sahnesi gibi. Hiç böyle hazırlık falan yok. Bazıları da sanki zorla çıkmış gibi.
Ya da
Yani gardırobunda ne varsa onu üzerine giymiş ve sahneye çıkmış. Bir hazırlık yok.
eski, aynen, örneğin Tarkan'dan başlarsak Tarkan o ceketlerden bıkmadı mı? Modacısı ısrar mı ediyor? Onun bir hayır deme şansı yok mu? Bilemedik.
Hadise'nin mayovari elbiseleri vardı. Her renkten vardı. Tarkan da bu ceketin her renginden almış, dolaba koymuş.
Her renginden. Evet.
Ya ama yakışıyor Tarkan'a o ceket ya.
Yakışmıyor
Şimdi
Ya yine de
demiyoruz.
modacısı da biliyor.
yine de bir megastardan bir başka bir kombin bekliyorduk.
Bir
Bir yılbaşı kombini bekliyorduk.
Abi ne kadar çok para kazanırsan o kadar böyle basic şeyler giyersin. Yani dolapta hep aynı şeyler olur. <laughs> Belki bunu giymişti altı sene önce pırıltılı.
Muammer. Şimdi Tarkan iddiaya göre dokuz milyon kazandı.
Evet.
Sadece on dokuz adet şarkı söyleyerek şarkı başına da dört yüz yetmiş üç bin T L alıyor.
Hakkıdır. Yakışır.
E, izleyenler de üç günlük paket için doksan bir bin T L gibi bir şey ödediler.
Evet.
Kalmalı, yemeli, içmeli.
Evet.
Ama ben oradaki müşteri olarak bir çıkınca zaten Tarkan bir wow dedirtiyor.
Evet.
dört yüz yetmiş.
Ya bu ne giymiş, bunu nerede? Wow dememeli miyim yılbaşı gecesi için?
Hayır, bence dememelisin. Bir sanatçı Safiye ile rahmetli Atatürk perdenin arkasına almış. Kadın o kadar da güzel giyinmiş ki bize anlatılan böyle yani saçı, kıyafeti, fakat görmek istememiş. Çünkü sanatçıyı dinliyorsam diyor sesini istiyorum, musikiyi istiyorum diye.
O bir muamma.
Şimdi Tarkan musiki adamı. O üzerine hiçbir şey de giymese, böyle bir atletle de çıksa, abi ben ses dinliyorum lütfen yani.
Daha çok konuştururdu.
Bir geliyor sahnede bir tür sanat müziği, arkadan bir pop atıyor, arkadan bir caz söylüyor, bir şey yapıyor. Sanatçı dediğiniz böyle olur.
<laughs> Tabii.
Ben onu tebrik ediyorum. Hiçbir zaman da kimseye bu hakkı vermiyorum. Tarkan'ın arkasından kimse konuşamaz. O bu Türkiye'nin kazandığı en büyük sanatçı değer.
Seni gidi fındık kıran dedi.
Evet. Yani
Şarkı başına bir tane şarkı dört yüz yetmiş üç bin arkadaşlar, onu düzeltelim,
Aynen öyle. Yakışır.
şarkı başına.
yanlış söyledik. dört yüz yetmiş üç bin lira kazandı
Yakışır abi.
Ama o ceket yerine böyle
şarkı başına.
Bu ülkede bir sanatçının sesinden Muammer Ketenci zevk alıyorsa ve onu ölesiye dinliyorsa o para o adama yakışır, işte o da Tarkan.
wow dedirtecek.
Bu adam ölmediği sürece Allah uzun ömürler versin.
Evet. Amin.
Diğerlerinin ünlü olması o kadar zor ki böyle dolaşırlar ortalıklarda. Hani böyle artık toplayan tavuklar vardı ya kalanlarından, horozlar.
Bir megastar, bir de böyle mega olmaya çalışan ünlüler diyorsun böyle şarkıcılar.
Tabii canım yani aynen megacıklar var.
Megacıklar var.
Hani e, isim vermiyorum şu an çünkü hepsi kendilerini biliyorlar. E, şimdi bu adam doğduktan sonra onlar türedi zaten. Bu çiftliğin horozu, öbürleri de tavukları.
Peki sonra kimle devam edelim? Ee, Ajda Pekkan'ı bir getirelim ekrana. Ee, seni de <coughs> beyaz tahtaya alalım, ayağa kaldıralım seni de.
Evet.
İki ay sonra kalça kemiğinden sıkıntılar yaşamıştı.
Sopan orada.
Tedavi gördü. İki ay sonra sahnelere döndü süperstar Ajda Pekkan. Ajda Pekkan'ın kıyafetini nasıl buldun?
Ajda e, kalçasını kırdı diyerekten yani Bu bir bahane değil böyle giyinmesi.
Evet.
Hani kalçamı kırdım biraz bol elbiseler lazım diye. Zaten arkadan da bir beyaz elbisesi vardı, onu da giymişti. O çok daha güzeldi. E bir de bu, bu sene Japon Shogun şeyi de yok.
Hı.
E, ne derler ona, e, modası da
Ha, Shogun moda.
Hı.
yok. O olsa hani o ilitiyi burada diyeceğim ki evet. E, Ajda suratına işte bir tane maske gibi bir şey takmış, taşlı zannediyorum. Evet, bir tek orasını beğendim yılbaşı akşamı için ama gerçekten geri kalanı hiç Ajda Pekkan değil.
Evet, güzel.
Bu sanki bizim Osman Bey piyasasında vitrine konulmuş, hani dikilmeden kumaşı ve derler ya böyle sararlar.
Sarmış.
Banu Alkan tarzı.
Öyle bir görüntüsü var.
Ha, bir de bir şey
Banu Alkan'sı.
Yok, Banu'ya kadar düşürmeyelim kadıncağızı. O kadar da günah olur artık.
bir de boyunu kısa göstermiş sanki, değil mi?
Evet.
Her şey, her şey. Yani şimdi burada e, Ajda idolüm olduğu için fazla konuşmak istemiyorum.
Normalde ince uzun bir kadın.
Mesela bu e, şey, araları transparandır bu kumaşın biliyorsunuz. E, ama yani o bile kurtarmamış Ajda'yı açıkçası.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sahnede e, ayakta mı duracak, oturacak mı o tartışılıyordu.
O da tartışıldı.
Çünkü hayvan hakları ile ilgili Yeni Kapı'da bir miting düzenlenmişti ve Ajda Pekkan da katılacak deniyordu.
Gidemedi.
Ajda Pekkan gidememişti rahatsızlığından dolayı ama sahnede gayet iyi duruyor, değil mi?
Şimdi Ajda Pekkan,
Bazen bahaneler şart biliyorsunuz.
Hmm.
Bahaneler şart. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Ajda yani şimdi burada laf atmak değil. Efendim.
Muammer şöyle bir şey. <coughs> Normalde yan etkisi de olan <clears throat> ve yapımı sırasında da kendisine çok acı veren bir iğneyi her gün yaptırmış çıkabilmek için.
Evet.
Uyarmışlar. Bakın hani daha sonra başınız sıkıntıya düşer falan. Hayır, yılbaşında, yılbaşında sahnede olmam gerekiyor diyerek hafif bir riski de göze alarak o iğneden her
Yan etkileri olabilir.
Evet.
gün yaptırmış ve ayağa kalkmış.
O parayı düşünerek çıkan değil. Bunlar eski sanatçılar.
Tabii.